Şimdi geçen hafta fiilimsilere başlamıştık. Fiilimsiler için ne demiştik? 3 ana başlığa ayrılır. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil. İsim fiilin diğer adı ad eylem, sıfat fiilin diğer adı ortaç. Bu isimleri bilmek önemliydi. Niye? Çünkü bazen bize bu ikinci isimleriyle sorulabilirdi. Bir de zarf fiil vardı. Zarf fiilin de diğer adı ulaç, diğer adı bağ eylem ya da bağ fiil demekti. Fiilimsilerle alakalı neydi fiilimsi? Kökeni fiil olan, fiil soylu olan, aldıkları eklerle ya isim ya sıfat ya da zarfa dönüşen kelimelerdi. Dolayısıyla bir ek, yani bir fiilimsi eki eğer isim fiil ekini almışsa o kelime, kelime türü olarak isim, sıfat fiil ekini almışsa sıfat, zarf fiil ekinden birini almışsa da kelime türü olarak zarf kabul edilirdi. Kökenleri fiil, kökeni fiil olmayan hiçbir şey fiilimsi olamaz. Bunu bilelim bir kere. Daha sonra üstüne aldığı eklerde ya isim olur, ya sıfat olur ya da zarf olur. Dolayısıyla kelime türü olarak da bunlar isim, sıfat ya da zarf kabul edilir. Peki yapı olarak ne kabul edilir? Yapı olarak da fiilimsiler, fiilimsi ekleri bir yapım eki olduğu için fiilimsiler yapı olarak türemiş kabul edilir. Dolayısıyla kökeni bir fiil, aldıkları eklerle kelimenin hem türü değişiyor hem de yapı değişiyor. Fiilimsi de isim fiil ekleri ma, ış, mak ekleriydi. Ma, me olabilir, ış, iş, uş, üş olabilir, mak da mek olabilirdi. Sıfat fiil ekleri an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş diye bir şifreli kelime oluşturmuştuk. Zarf fiil ekleri birden fazlaydı. Aklımızda tutmak zor olduysa da şöyle yapardık. İsim fiil ve sıfat fiilin dışında fiilimsi özelliği gösteren bir kelime varsa bu bir zarf fiildir ve zarf fiil kelime olarak zarf görevinde kullanılır. Her zarf fiil bir zarftır ama her zarf bir zarf fiil değildir. Dolayısıyla bunu iyi ayırt etmek lazım. Şimdi sorulardan devam edelim. Geçen hafta bir denemeye başlamıştık. Hepsi bitmemişti. Şimdi 10. sorudan devam edelim. Helikopter üzerinde ortaçla oluşturulmuş ikilemenin bulunduğu piste inecektir. Helikopter hangi piste inmelidir? Şimdi bir kere ortaç ne demek onu hatırlayacağım hemen. Ortaç neydi? Sıfat fiil demekti. Dolayısıyla ben bir sıfat fiil arıyorum demek ki. Akşam akşam yorgun düşüncelerle evine döndü. Bir kere ikilemeyi bulacağım önce. Akşam akşam. Düşüne düşüne yapmıştı her işini. Düşüne düşüne. Bir saattir gelene gidene seni soruyoruz. Gelene gidene. Eve gelir gelmez seni sordum. Bir kere akşam akşam derken bu bir fiilimsi değil. Dolayısıyla ikileme olmasına rağmen bir fiilimsi olmadığı için zaten ortaç mıdır değil midir diye bakmıyorum bile. Niye? Çünkü fiil soylu değil, isim. A'yı eledim. Düşüne düşüne yapmıştı her işini. Şimdi düşüne düşüne, düşünmekten düşüne düşüne olmuş. Nasıl yapmış düşüne düşüne. Ken, alı, e, madan, inceyip, araktıkça. Bunlar zarf fiil eklerinden bazılarıydı. E, A da zarf fiil ekiydi. Dolayısıyla bu da zaten zarf görevinde kullanılmış. Nasıl yapmış? Düşüne düşüne. Bir zarf anlamı kattı. Burada bir zarf fiil var. Ben ne arıyorum? Ortaç, yani sıfat fiil.
Gelir gelmez. Ar, er, maz, mez bir ikileme oluşturursa bu genelde zarf yapardı. Bir saattir gelene gidene seni soruyoruz derken gelen, gelmekten gelen, gitmek, giden, an, en sıfat fiil ekini aldı ve dikkat et, burada bir adlaşmış sıfat fiil var. Adlaşmış sıfat fiil neydi? Adlaşmış sıfat fiil, sıfat fiilin arkasından gelen ismin yutulması durumuydu. Gelen kişi, giden kişiye, gelen kişiden giden kişiye, buradaki kişiler gitmiş ve gelene gidene olmuş. Dolayısıyla burada bir tabii ki ortaç var. Cevap C. 11'e bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde mame ötekilerden farklı görevde kullanılmıştır diyor. Şimdi mame bir olumsuzluk eki olabilir, bazen de isim fiil eki olabilir. Bunu karıştırmamak lazım. Kötü hazırlanmış ödevlerle öğretmenin karşısına çıkma. İşimiz başımızdan aşkın, onu eğlendirmeyle mi uğraşalım? Günde 10 sayfa kitap okumanın neresi zor? Beni aramana gerek yok, kendime bakabilecek durumdayım. Beni aramana derken arama, maaşmak. Günde 10 sayfa kitap okuma. Yine buradaki okumamak değil, okuma eylemi maaşmak. İşimiz başımızdan aşkın, onu eğlendirme, eğlendirme. Yine maaşmaktaki isim fiil eki ama kötü hazırlanmış ödevlerle öğretmenin karşısına çıkma. Çıkmak fiil, ma olumsuzluk eki. Dolayısıyla diğer üçünde isim fiilken A şıkkında olumsuzluk eki oldu. 12'ye bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde sıfat fiil ötekilerden farklı görevdedir? Bir elin verdiğini öbür elin görmesin. Verdiğini derken dık dik yumuşama oldu. Dilden gelen elden gelse her fukara padişah. Gelen derken ismi gene yutmuş, an en var. Verdiğini derken yine ismi yutmuş. Diğer şıkka bakıyorum. El eliyle yılan tutan yarısını yalan tutar. Yılan tutan kişi. Bükemediğin eli öp. Şimdi bükemediğin el. Bunun arkasından isim gelmiş. C şıkkında ismi yutmuş. Dikkat et. Gelen derken ismi yutmuş, verdiğini derken yine ismi yutmuş. Demek ki bunlar adlaşmış. C şıkkına bakıyorum, adlaşmış. Ama D şıkkında bükemediğin el derken arkadan el ismi geldiği için buradaki adlaşmış bir sıfat fiil değil. Demek ki D şıkkı farklı. 13'e bakıyorum şimdi. Altı çizili sözcüklerden hangisi isim fiil değildir? Dinlemeyi bilmediği için susmuyor. Dinlemeyi, maaş bak. Evden çıkmadan mutlaka beni ara. Tatilin bitmesi hepimizi üzmüştü. Soruları çözmesi işe yaramıştı. Dikkat et. Dinlemeyi derken maaşmak var. Çözmesi derken M2 var. Bitmesi derken M2 var. Bunu gidip de ası esi ekiymiş bu gibi düşünmeyin. Ası esi diye düşünürsen burada M tek başına kalır. Demek ki bu M ve S eklerinin birleşmesi. Demek ki buradaki bir M yani isim fiil eki.
Ama madan meden eki neydi? Çıkmadan demiş. Buradaki madan meden eki her zaman için bir fiilin üstüne madan meden eki gelirse zarf fiil anlamı katar ve zarf fiil olur. Dolayısıyla cevap B olur. Aşağıdakilerin hangisinde bağ eylem cümleye zaman ya da durum anlamı katmamıştır diyor. Bağ eylem cümleye ya zaman ya durum anlamı katıyor. Bazı durumlarda farklı anlamlarda katabilir. Şimdi bunun hangisinde zaman ya da durum anlamı yoktur diyor. Bilgisayarı açtığında ilk iş gelen e-postaları kontrol etmek olurdu. Ne zaman? Bilgisayarı açtığında. İlk işi buymuş. Zaman anlamı kattı. <clears throat> Maçtan sonra eve yürüyerek gitmiş. Nasıl gitmiş? Yürüyerek. Durum anlamı kattı. Yollar buzlandığı için arabayı dikkatli kullanıyordu. Sonuçlar belli olunca ilk sizi ararız, merak etmeyin. Ne zaman sizi ararız? Sonuçlar belli olunca. Dolayısıyla zaman anlamı kattı ama yollar buzlandığı için arabayı dikkatli kullanıyordu. Dikkatli kullanmasının bir sebebi var. Yolların buzlu olması. Demek ki buradaki neden anlamı kattı. O zaman zarf fiil için neden anlamı katabilir ya da durum ya da zaman anlamı katabilir diyebiliriz. Buradaki neden anlamı kattığı için cevap C. 15'e bakalım. Her yaz fırsat bulunca memleketine gider, aile büyüklerini ziyaret ederdi. Aşağıdakilerin hangisinde bu cümlede kullanılan fiilimsiyle aynı tür? Bir kere buradaki fiilimsiyi bulalım önce. Her yaz fırsat bulunca, ınca ince, zarf fiil eki. Dolayısıyla burada bir zarf fiil var ve zarf fiil bulmam gerekiyor. Konuşmasını tamamlayan adam, konuşmasını tamamlayan an en, sıfat fiil, konuşma, maaşmak. Dolayısıyla burada ben ne arıyorum? Zarf fiil arıyorum. Burada zarf fiil yok. Önüne konan her tabağa, konan her tabak. Konan derken sıfat fiil. Hastalıklardan korunmak, maaşmak isim fiil. Oluşturulan ekipler giderek artan kural ihlallerini polise bildirmekle görevli olacak. Bildirmekle derken burada da maaşmak var. Burada da sıfat fiil var ama giderek derken arak erek zarf fiil eki de var. Dolayısıyla cevap, ben zarf fiili aradığım için cevap Denizli oldu. Hesap sorarcasına bakıyordu yüzüme. Bu cümledeki fiilimsiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Fiilden türeyerek zarf olmuştur. Sorarcasına, casına, cesine zarf fiil yapar. Cümleye durum anlamı katmıştı. Nasıl bakıyordu yüzüme? Hesap sorarcasına. Evet, nasıl sorusuna cevap verdi? Durum anlamı kattı. Zarf fiil eki almıştır. Evet, bir kere A ve C birbirini destekliyor. Demek ki bunlar zaten yanlış olamaz. Fiil özelliğini yitirip kalıcı isim olmuştur. Hayır, fiil özelliğini yitirmiş ama kalıcı isim değil, fiilimsi olmuş. Yani kökeni fiil ama daha sonraki ekle zarf oluşturmuş, kalıcı isim olmuş. 17'ye bakıyorum.
Sıfat fiiller isimleri niteleyerek sıfat tamlaması kurabilirler. Ancak bazen niteledikleri isim düşer ve sıfat görevindeki fiilimsi adlaşmış sıfat fiil adını alır. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde bunu örnekleyecek bir kullanım yoktur? Yani hangisinde adlaşmış yoktur, normal vardır diyor. Davetsiz gelen döşeksiz oturur. Davetsiz gelen kişi. Ağlamayan çocuğa meme vermezler. Körle yatan kişi, kişiyi yutmuş. Bir gözün gördüğü şey, şey dememiş burada. Dolayısıyla yine yutmuş. Dolayısıyla körle yatan derken ismi yuttu. Bir gözün gördüğü derken ismi yuttu. Davetsiz gelen derken ismi yuttu. Ama ağlamayan çocuğa meme vermezler. Çocuk isim olduğu için buradaki ismi yutmadı. Şöyle deseydi yutmuş olurdu. Ağlamayana meme vermezler. Burada o zaman ismi yuttuğu için cevap bu da olamaz. Ama burada ağlamayan çocuk dediği için ismi niteleyebildiği için burada ismi yutmadı. Burada normal bir sıfat fiil var. Adlaşmış değil. Çünkü arkadan isim gelmiş. Havalar ısındıkça öğrencilerin konsantrasyonlarının dağılması çok da şaşılacak bir durum değildir. Şimdi diyor ki bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde isim fiil yoktur diyor. Böyle bir durum. Şimdi birinciye bakalım. İsim fiil. İsim fiil yoktur. Havalar ısındıkça öğrencilerin konsantrasyonlarının dağılması derken dağılma, buradaki maaşmak isim fiil demek ki bir de var. İkiye bakalım. Böyle bir durumda asıl yapılması gereken, yapılması derken gene var. Öğrencilerin de okuldan geldikten sonra yapacakları etkinlikler öğrencileri rahatlatacaktır. Sınavın her şey olmadığını derken buradaki ma olumsuzluk eki dikkat et. Ailesinin her koşulda yanında olacağını bilen gençler başarma yolunda derken işte buradaki isim fiil 4'te de var. Dolayısıyla 3'te demek ki yok. Cevap C. 19. Aşağıdakilerin hangisinde bağ fiil kullanılmamıştır? Bağ fiil ne demek? Zarf fiil. Hangisinde zarf fiil yok? Bakalım. Ağaca çıkan keçinin dala bakan oğlağı olur. Üzüm üzüme baka baka kararır. Üzüm üzüme baka baka kararır derken nasıl kararır? Baka baka. Bakmaktan baka. A neydi? Zarf fiil ekiydi. Zarf fiil eşittir bağ fiil. Demek ki B gitti. Kurt kocayınca köpeğin maskarası olur. Ne zaman köpeğin maskarası olur kurt? Kurt kocadığı zaman, kocayınca. Inca ince. Hem zaman anlamı kattı hem de ınca ince zarf fiil ekiydi. Dolayısıyla C de gitti. Araba devrilince yol gösteren çok olur. Yol gösteren ne zaman çok olur? Araba devrilince. Araba devrildiği zaman. Zaman anlamı kattı. Devrilmekten devrilince ınca ince ne olacak? Bağ fiil oldu. A'ya bakıyorum. Ağaca çıkan keçinin, çıkan derken an en sıfat fiildi. Bakan derken yine sıfat fiil. Ben bağ fiil arıyorum. A şıkkında bağ fiil yok. Bu dizelerdeki fiilimsinin Türkçe özdeşi Aşağıdakilerden hangisine vardır? Daha deniz görmemiş bir çoban çocuğuyum. Deniz görmemiş bir çoban çocuğu. Bu dağların en eski aşinasıdır soyum. Bu dizelerdeki fiilimsinin tür ne demek? Yani isim mi, sıfat mı, zarf mı? Buna bakacağız. Mış miş, an ası mez ar dik ecekmiş. Demek ki sıfat fiil. Caddeden sokaklara doğru sesler elendi, pencereler kapandı, kapılar sürmelendi. Mezarda ölü gibi yalnız kaldım odamda, yanan alnım duvarda, sönen gözlerim camda. Son yolcunun gömüldü yolda son adımları, bekçi sert bir vuruşla kırdı kaldırımları. Bu yıkıklar çıkıklar kalmayacak ortada. Şimdi sıfat fiil arıyorum. Niye? Daha deniz görmemiş bir çoban çocuğu. Bir kere burada bir sıfat var. Nasıl çoban çocuğu? Deniz görmemiş. Görmemiş. Buradaki m'yi görüp de isim fiil deme sakın. Buradaki bir olumsuzluk eki üstüne sıfat fiil ekini almış. Demek ki ben bir sıfat fiil arıyorum. Bakıyorum hemen nerede var. Mezarda ölüler gibi yalnız kaldım odamda. Yanan alnım. Yanan alnım. An en sıfat fiil. Sönen göz. An en sıfat fiil. Demek ki cevap B. Şimdi fiilimsileri toplayacak olursak. Fiilimsiler neden önemli? Çünkü fiilimsiler aslında bizim 8. sınıfın temel konularından bir tanesi. Niye? Çünkü fiilimsi de aslında fiil bilgisi gerekiyor. Demek ki 7. sınıftaki fiil konusunu çok iyi kavramamız gerekiyor. Fiilimsilerde biz neyi gördük? 3 tane konuyu gördük. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil. İsim fiilde ekler maaşmaktı. Sıfat fiilde an, ası, mez, ar dikecekmişti. Zarf fiilde pek çok ek vardı. Bunların şifrelemesi çok zor olabiliyordu. İsim fiil ve sıfat fiilin dışında fiilimsi görevinde kullanılan şeyler de zarf fiil olarak kabul ediliyordu. Fiilimsi ekleri yapım ekleri kabul edilirdi. Dolayısıyla fiilimsiler türce yapı olarak baktığımızda türemiş kabul edilirdi. Tür olarak baktığımızda da, kelime türü olarak baktığımızda da isim fiil isim, sıfat fiil sıfat, zarf fiil de zarf olarak kabul edilirdi. Bundan sonraki haftalarda eğer devam edersek yine fiillerle bağlantılı olarak fiilde çatı konusuna geçeceğiz.